Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Luzy ile beraber vs atacağız ama ben ilk defa tabletten oynuyorum, haberiniz olsun. Luzy kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kardeşim nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim valla, ben de ne yapayım? Aynı biliyorsun.
Tabletten yenebileceğini düşünüyor musun?
Tabii ki oğlum, yani biliyorsun tablet, telefon, bilgisayar fark etmiyor yani.
Ama 60 FPS, 120 FPS.
Ne? 60 FPS. <laughs> Oo kardeşim 60 FPS'e çık onu sen hemen. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar videomuza geçelim.
Reloading!
Neredesin Luzy?
Ben base yapıyorum.
Tamam. Kardeşim kimin joystick daha iyi?
Blue team has scored for the first time!
Ne oldu? 20 MS alıyorum ben. Oha Luzy. Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Pingim var. Senin.
O 20.
Benim de 20.
Ne?
Oha oğlum.
Reloading!
Ne oluyor?
Sen bir şey diyeyim mi? Sende MS var.
Ben o kız şey 120'den çektim ya.
Hı?
O yüzden oluyor yani.
Oğlum Luzy ışınlanıyor.
Nasıl şimdi lan?
Tam düzeldi şimdi.
Oy.
Oy.
Çok pis şey oluyor ya.
Ne oluyor?
Bak MS gibi bir şey oluyor ya.
Alamayacaksın.
Cover me!
Neredesin?
Ortadayım.
Oğlum o ne ya?
Çok iyi vuruyor lan.
Oğlum. Zıpla. Ama öyle değil yani.
Zıpladı.
Tam da yanlış zıpladın yani. Neredesin?
Canın yok ha.
Kardeşim yani ES ile başladığım için direkt ölüyorsun ya. Kolaysın, sarmıyorsun yani.
Görmüyorsun.
Ne şaka şaka. <laughs>
Cover me!
Bekle. ES atamadım ya. <clears throat>
Ya söyle. Canın
ES var. ES'ydim. Oğlum mermi yok. Aa kolay. Kolaysın, kolaysın.
Kolaysın he.
Şaka şaka ben. Şimdi 3 ES yiyeceğim. <laughs>
Nasıl yedi?
Ay ben değilim.
Lan
Ses versene Luzi.
kulaklık takıyorum sesler.
Tamam, ses vermiyorsun.
Niye?
Ya bu, niye oraya koymuşsun onu anlamadım. Yat lan aşağı. Yat. Come back oğlum, come back, bekle sen.
Öyle.
Evet.
Reloading!
Eyvallah eyvallah kardeşim. Yapıyoruz ya bir şeyler.
No mercy!
Oğlum.
Ah. Ya kardeşim.
Oğlum sizler.
Abi bir şey yapamıyorum ki emülatördeki gibi.
Bir şey olmaz.
Cover me!
M2 ne Luzi? Git. Git. Ya oğlum ya. Çok ağır ya.
Ya.
Sen ne yapıyorsun?
Reloading!
Oğlum bilmiyorum.
Cover me!
Dur bakayım buraya.
O ölsene.
Oğlum. 117. Ne şifre biraz şunu.
Half the match over. Red team is in the lead.
Aa.
Canım az. Mesela yani. Çık bakayım oradan.
Reloading!
<laughs> Deli taklidi.
Size sürprizim var.
Yok. Bırak onu.
Of, onu bıraktım ama bunu bırakamadım.
<laughs> Komik şey sana. Aynen.
Girdi.
Aynen.
Biz bugün girdi.
Neyseydin. Gel buraya, kaçma.
Nasıl ya?
Oy.
Kanka.
Canım yok. Gelme. Oy. Kardeşim rahatta kalsana ya. Buradayım bize. Oha, o ne lan? O ne?
Tabanca iyi. Yine. Göster tabanca mı çok iyi?
Yok oğlum, tabanca daha kötü. Bırak tabancayı.
Dur be.
Tabanca daha kötü.
Hızlı ya.
Ya oğlum bırak şu tabancayı ya. Kör fight'ı Allah çarpsın.
Yakına çok gelince olmuyor.
Tamam işte, biraz mesafeli. Face to face. Gel. <laughs> Ama yine de iyi ilerledim. Allah. Neyseydin.
No mercy!
Kardeşim yani övünmek gibi olmasın da şimdi.
Reloading!
Öyle yani. Yerim çok kötü, gelme. Ah lan. ES attım da.
Ben de bir tık şuna.
<clears throat> Lan. Mermim bitti ya.
Benim de mermi.
Gördüm. Değerlendiremedim. Oğlum ne oluyor da sana?
Ya sıcak ya.
O ne lan?
Cover me!
Işınlandı lan. Gelme. Canın yok. Oy, 2 ES kardeşim, yat aşağı yat. Yat.
Erken ne yapıyorsun?
Pardon pardon. Oğlum artık tabancayı bırak kardeşim.
Aa!
Da oğlum ben <laughs> ya dibime girme girme.
Sakin.
Sakin tamam. Mermim gitmiyor ki.
Mercy!
Onun takılı kaldı.
Luzy sallıyor ne?
Hayır vallahi takılı kaldı. Ciddiyim bak. Yanlış
Gel bakayım buraya.
Oha.
Eyvallah. Kardeşim. Son sayı benim hakkım.
Blue team leads with 30 seconds left. The blue team is in the lead.
Luzy salmadı. <laughs>
Ciddi sandım. Yemin ederim sandım.
Kardeşim ben niye böyle yerden aldım ya?
Yo canlanmış.
Ay pardon, gidiyorum.
Niye ışınlandın?
Şundan.
Al.
Canın yok ya. Neyse, güzel maçtı kardeşim. Eline sağlık yani. 20'ye 21.
Bir sayı ya.
Değil mi? Biraz yakındı ya. Biraz alışmam lazım.
Bir şey olmaz.
Aynen aynen.
Alışsam bu arada var ya.
Seni bile <laughs> Neyse arkadaşlar, güzel bir video oldu. Duzi kardeşim iyi ki geldin.
Eline sağlık.
Eyvallah, senin de eline sağlık. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Seviyorsunuz. Bay bay.